Terörün siyasi uzantısı HDP seçim sonuçlarını masaya yatırdı. HDP bunun için bir toplantı düzenledi. Toplantıdan Kemal Kılıçdaroğlu'na ikinci turda da destek kararı çıktı. Sadece Yeşiller ve Sol Gelecek temsilcileri değil, Emek ve Özgürlük İttifakı'nın lokomotifi HDP aynı görüşte olduğunu açıklamıştı. 14 Mayıs seçiminde Emek ve Özgürlük İttifakı %10,55 oyla 65 milletvekili çıkarmıştı. Bileşenlerin ortaya çıkan bu sonuçta TİP'in bazı illerde ayrı listeyle yarışa girmesi de etkili olduğu belirtiliyor. Bu sonuçlardan sonra HDP, MYK ile Yeşil Sol Parti Merkez Koordinasyonu toplandı. Seçim sonuçları kapsamlı bir şekilde masaya yatırıldı. Ardından 10 maddelik ortak bir açıklama geldi. Yapılan açıklamada Kılıçdaroğlu'na destek açık açık belirtilmedi. Meclisin 3. büyük partisi olarak seçimlerin ilk turunda kazanmasına imkan vermediğimiz rejime ikinci turda kaybettirme kararlılığımız sürmektedir denildi.